Herkese merhaba. Biz çıktık. Çıkarken posta kutumuzu kontrol ettik. Bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Burada posta kutusunu kontrol etmek zorundasınız. Çünkü E-Devlet gibi bir sistem yok. Ya da devlet yetkilileriyle işte nasıl desem devlet kurumlarıyla mail üzerinden ya da internet üzerinden iletişim kurma gibi bir ihtimaliniz yok. Burada her şey postayla. İşte trafik cezanız evinize postayla geliyor. Mesela kontrol edebileceğiniz bir sistem yok. Ee, onun dışında işte aklınıza ne gelebilirse yani bankadan bir şey gelecek ya, bankacılık sistemi Türkiye'deki gibi değil. Ee, postayla evinize gönderiyorlar. O yüzden her her gün her şey için posta kutunuzu kontrol etmeniz gerekiyor. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim konudan bahsetmişken. Bu posta olayının insanların güvenliği için yapıldığını e, savunuyor Almanya. Yani bunu insanlar için yapıyor. Yoksa teknolojisi geri olduğu için değil. Posta kutumuzda şöyle bir mektup bulduk. Bayağı şaşırdık çünkü Türkçe mektup. Daha önce hiç gelmedi. Ailesi okur. Ya belli bir birey tarafından gönderilmiş ama şimdi ailesi okur falan garip. Neyse içini açtık. Ee, kısaca bahsedeyim. Merhaba değerli komşu. Sizi evde bulamadığım için bir mektup yazıyorum. Ben yabancı bir isim. Yazısı bu arada çok kötü. Şöyle bakabilirsiniz. Şahsen tanışmıyoruz. Sizinle şu konu hakkında yazmak etmek istiyorum. Kutsal kitap size nasıl yarar sağlar? Bunu görünce direkt dedim ki tamam, misyonerler iş başında. <laughs> Buraya işte kutsal kitaptan e, ayet yazmış. yüz on üçüncü bölüm. yüz on üç mü yüz on dokuz mu? Emin değilim, yazısı dediğim gibi kötü. yüz beşinci ayette işte bir kısım paylaşmış. Altında biraz bilgilendirmeler falan filan. İşte bana e-posta yoluyla ulaşabilirsiniz diye de aşağıya e, mail adresini yazmış. O kısmı göstermeyeyim. Okumuyor ama. Bu kız, bunu sizinle de paylaşmak istedim. İlk defa böyle bir şey yaşıyoruz.
Aslında evden çıkarken böyle bir niyetimiz yoktu. Çıktıktan sonra baktık hava güneşli. Yani rüzgar esmediği sürece soğuk da değil. Dedik bir çayımızı içelim, kahvemizi içelim dışarıda. Arabada olduğu için eşyalarımız hep bu açıdan avantajlıyız. İstediğimiz zaman, yani estiği zaman bu şekilde gidiyoruz hemen. Bu sahile geçen gün de gelmiştik ve çok beğenmiştik. O yüzden yine buraya geldik.
İyi mi böyle sence aşkım?
Hı hı.
Kollarını iyice indiriyorum ki şey yırtılmasın.
Aslında etraf boş gözükse de geçen geldiğimize göre bu sefer kalabalık. Bir sürü araba var. Fakat insanlar yürüyüşe, hayvanlarını gezdirmeye geldikleri için bizim gibi böyle oturmuyorlar. O yüzden boş gözüküyor. Kamp malzemelerimizden aşırı memnunuz. En kısa zamanda bunların tanıtım videosunu da çekeceğiz. Almak isteyenler için faydalı olacağını düşünüyorum.
Bunu açmak neden bu kadar zor? Şey sayfası geçelim. Sayfa sayfa geçelim. Şimdi bunu indirdik. Tamam. Ocağımızı silmemiz lazım bir yere. Hiçbir erzağımız yok, yaşasın. Çay yeter. Bir tanecik çikolatamız var eskiden kalma. <laughs> Yarı yarı bölüşeceğiz artık. Kahvemiz var. Bir de bizi bir çek. Sonra kahve keyfi.
Bu kahveyi Boston'dan almıştık.
Evet. Hala bitiremedik. Şunları yıkamamız lazım. İşte bu kadar. Bugünlük böyle. Çünkü hazırlıklı çıkmadık. Kampa diye çıkmadık.
Gayet güzel.
Evet. Evet. Hava esmeyince çok iyi. Mesela şu an çok güzel. Ama esince çok soğuk.
Gerçekten şu dışarıda yaptığımız kahve o kadar güzel oluyor ki evde yaptığımızın bununla alakası yok.
Evet, sıcak olabilir.
Hayret, ilk defa köpüksüz oldu. Galiba köpüğün hepsini buna kaçırdım da o yüzden. <laughs> Ay. Şu tarafa. <laughs> Hep yanlış koyuyorum çünkü.
Kapanmadı orası, bak kapanması lazım. Oturmadı. Heh.
Niye oturmadı aşkım? Bir dakika.
İçi oturmamıştır da ondan. Dur. Şey ayakta kaldıysa. Ot şimdi yap. Heh. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.